Merhaba, bugün ama bir krater oynuyoruz. Çok heyecanlıyım. İlk defa bunu oynayamadım. Yakında oynayacaktım ama oynayamadım da.
Evet, Çınar da dediği gibi bugün Dead Stranger oynayacağız arkadaşlar birlikte sizinle. Bir zombi oyunu.
Aa, bu ne?
Aslında şu anda ekranda zaten gözüken şeyler insanların zombiye dönüştürme çabalarını gösteriyor.
Alttan.
<laughs> Çınar şu anda korktu biraz değil mi Çınar?
Yok yok, korkmadım.
Korkmadın mı?
Evet, epey indirdi de ben gel.
Baksana bir askerler falan var ve gerçekten şu anda aksiyon dolu bir oyuna adım atıyoruz. Birlikte siz de eğer bizimle birlikte oynamak isterseniz Play Store'a Dead Stranger yazıp oyunu indirebilirsiniz.
Evet.
Bir dakika, hemen zaten Türkçe dil seçeneği de var.
Flash.
Devam etmek için dokunduğumuzda yeşil olan kabul ete tıkladığımızda oyun zaten kendi kendine yükleniyor.
Ama buraya gelince de böyle bitince de böyle ama bir kere ne yüklemiştim de bu çıkmıştı biliyor musun?
Hemen evet.
Bu çıktı.
Evet, siz de Hamza Çınar'la birlikte oyun oynamak istiyorsanız dediğimiz gibi Dead Stranger oynayabilirsiniz. Korkunç bir oyun olsa da aslında gerçekte böyle oyunlar yok değil mi? Korkunç bir oyun olsa da aslında gerçekte zombi diye bir şey yok. O yüzden korkmamıza da gerek yok.
Ama abacım benim yağıma girmez mi bu?
Sadece oyunda var. Hayır, girmez.
Gelir bence.
Korkmamamız lazım ama. Hadi şu anda başlıyoruz. Bize zaten söylüyor. Hedef şu ip şuradakiyle hedef alın diyor. Silahı değiştir. Mermi olan şeyler falan var. Evsiz zombi. Evet, şimdi bu ekrana gelen resimde evsiz zombiymiş. Bunun adı şu tulum giyen, turuncu bir kıyafet giyen adamın zombinin ismi makinist zombiymiş. Bu iki zombiyi sanırım öldüreceğiz. Şimdi zombiler geliyor. Biz onları öldürmeye çalışacağız. İlk önce ben bir
Öldür bir.
giriş yapayım. Evet, bizim arkadaşımız şey diyor. Sonunda geldin, seni bekleyip durdum diyor. Çünkü zombilerle başı derde girmiş. Daha fazla tıbbi malzeme ihtiyaçları varmış. Gerçekten şu anda birçok zombi arkadaşlarımı yaralamış. Onlar da zaten hastaneye yatırılmışlar. Değil mi Hamza Çınar? Şu an çok sessiz bir ortam. Sanki zombiler nereden çıkacaksa çıkacak. Evet, şu an korkunç bir şey. Tam kafasından vurduk ve ateş ettik. Evet, başka zombi çıkıyor mu?
Şuna bas diyor.
Evet, her yerden bir zombi çıkıyor. Şu an tepeden bir tane var. Öldürmemiz lazım. Bir tane bomba attık ve bom! Attık, onu geberttik. Yes, geberttik devi Hamza.
Kaç tane bombamız?
Evet, bilmiyorum ki. Şu an 3 tane el bombamız kaldı arkadaşlar.
Mermimiz yanmış.
Her yerden zombiler çıkıyor. Tavandan atlıyorlar. Yerin altından çıkıyorlar.
Görmüyor musun? Zombileri görmüyor musun?
Her yerden çıkıyor zombiler.
Bak şu zombiler.
Evet, silahım... Evet, kazandık. Çak bakalım.
Çak.
Bir tane daha.
Yay.
Bir tane.
Bir tane daha çakıyoruz. Evet, şu an bir tane altın kazandık ve bir sürü de para kazandık.
O da şöyle bir ses çıktı. Pip pip pip, o ses ne?
Evet, devam etmek için devam et tuşuna bastık. Şimdi sırada ikinci bir zombi oyunu. Aa, evet, kazandığımız ödüller var. Hemen bu.
Bu kez ben oynayacağım.
Evet, bu kez Hamza Çınar oynayacak. İlk oyunu ben yaptım. Devam ete basıyoruz hemen. Ekrana bastık. Zaten size okla nereye basmanız gerektiğini söylüyor. Tebrikler diyor. Bir üst kademe. Hemen yeni bir silah almak zorundayız.
Niye?
Hemen yeni bir silah alıyoruz. Satın al. Bu silah daha böyle taramalı gibi. Evet. Arka arkaya bir sürü zombiyi öldürebiliriz. Cephanemizi de yükseltiyoruz. Cephanemizi de yükselt.
Mermi mi?
Evet.
Detane.
Evet, hemen oyuna başlatıyorum. Nerede oyunu başlatacağım? Kırmızı ifadeye bastık zaten. Eğer arkadaşımız şey diyor. Ben onlardan biri haline gelirsem diyor, beni de öldür tamam mı diyor. Sakın diyor zombi olmama izin verme diyor. Kesinlikle yapacağız bunu çünkü zombilerin çoğalıp insanları yok etmesine asla izin veremeyiz. Hemen dövüşe bastık arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Başlıyor. Başlıyor. Aksiyon başlıyor. Çok korkuyorum. Evet. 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 Evet.
Gerek yok, ben buradayım abla.
Evet.
Ama kapmayacak mı?
Hamza Çınar burada. Hemen hemen bir tane zombi karşımıza çıkar çıkmaz acımadan öldüreceğiz onu.
Şimdi? Heh.
Hemen acımadan öldüreceğiz.
Ne basacağım ha?
Evet, geldi. Geliyorlar, geliyorlar.
Öldür öldür.
Şu an komutayı ben yine aldım çünkü Çınar korktu biraz. Hemen ben aldım ve öldürmeye başladım.
Ama şunu vurun şunu. Yok.
Evet, onları vurduk. Kafasından kafasından, herkesin kafasından kafasından vuruyoruz. Yine aynı şekilde sürünen zombiler var. Onları öldürmüştük ama tekrardan dirilmişler. Kaç canlılarsa artık. Evet, her yerden geliyorlar bu arada. Her yerden geliyorlar. Evet, öldürdük, öldürdük.
Şuraya basacağım.
Evet. Yukarıdan bile zıplayan bir zombi var.
Canımız gitmiyor azaldı.
Bir bomba attık. Yes! Bombayla birçok kişiyi öldürdük. Evet, az kaldı. Asıl istila geliyor şu anda.
Bacım
Her yerden, her yerden zombiler çıkıyor.
bana yer. Bana yer.
Bir dakika, bir dakika. Sonrakini. Sonrakini sana vereyim. Bu taraftan bir tanesi bizi yiyecek. Zombiye dönüştürecek. Zombiye dönüştürmesine izin veremeyiz.
Zombiye dönüştürecek. Geliyor. Şuradakini öldürmemiz lazım. Vur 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 vur. Tam zamanında cephanemiz bitiyor bizim de. Kafasından tam. Yes. Bütün zombileri hakladık yine. Eda ve Hamza Çınar ekibi, bu iş bitti.
Ya o nasıl sesmiş?
Görev tamamlandı. Evet.
Ben oynarım yani.
Ödülümüzü ve paramızı kazandık. Sıradaki oyun yine Hamza Çınar, umarım bakalım bu seviyeyi tamamlayabilir.
Oh, sesini açtım.
Evet.
Bu kulaktan.
Yine bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Yeni bir silah alabilir miyiz bakacağız. Tıkla dedikleri yere zaten basıyoruz. Ücretsiz döndürmeye tıkladık. Bu da olabilir. Bu da ücretsiz döndürmeye tıkladık. Ne geldi? Oo, bugün çok şanslıyız. Tam tamına 15 tane altın kazandık. Çok güzel.
Oo, vay.
Hemen geri gidelim. Görevlere
Ama kaç değil biliyor musun? O kadar o değil.
ne?
15 şiş. 10, 9, 1 de sayıları unuttun mu?
Evet, haklısın. Haklısın.
Oo, şu para yardım bize.
Evet, şu an bir etkinliğe gidecekmişiz. Yeni bir görevimiz varmış. Hemen yolculuk yapacağız. Arkadaşlar kabul ediyoruz ilk önce parayı. Daha sonra da zombileri öldürmeye tek tek.
Biz kimiz? Biz kimiz?
Sen direksiyon, aman pardon, çok özür dilerim. Namlu başındaki Hamza Çınar, ben de senin yardımcın Eda. Evet, hadi başlayabiliriz.
Öyle mi? Ben bekleyeceğim.
Devam etmek için hazır mısın?
Evet.
Ekrana dokun ve geliyor zombiler. Aa, çok korkunçlar geliyorlar.
Ben
Canavar zombiler, canavar zombiler, uzaylı zombiler, neler bunlar böyle. <gasps> Çok korkunç. Hemen kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Nereden kaçıyor? Aa, o ne? Ana, korktun mu? Korktum dev anam, ne olursun tek korkan ben olmayayım.
ana.
Hamza Çınar çabuk ol, öldür onları. Geliyorlar, her yerden geliyorlar. Bomba at bir bomba at.
Dön dön dön.
Bir tane bomba at.
Aa, yeter yeter.
Evet, dur dur, boşa harcama mermini, boşa harcama mermini, boşa harcama, geliyorlar.
Yani.
Çabuk.
Al.
Çabuk Hamza, şuradan da şey alman lazım.
Al.
Hedef alman lazım. Hedef hedef, kafalarına çevirmen lazım.
Tamam tamam. Ha, hedef mi? Şuradan hedef.
Vur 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 vur.
Tamam al. Hedef.
Ah, bombamız bitti Hamza Çınar. Hep bomba atıyorsun yanlışlıkla. Hep bomba atıyorsun. Geliyor Hamza, vur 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 vur. Sen basılı tut.
Tamam.
Basılı tut, basılı tut. Heh, basılı tut, basılı elini tut, basılı tut.
Aa,
Sakın bırakma. Sakın bırakma. Geldi geldi geldi. Basılı tut diyorum sana Hamza Çınar. Yoksa bizi yiyecekler. Zombiye dönüşelim mi istiyorsun?
Evet.
Tamam, dur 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 dur. Asıl zombi geliyor. Asıl zombi geliyor. Geldi. Dur dur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Bombayı at, bombayı at.
Görüyorum. Bomba bomba üstüne. Hedef gücü. Hedef gücü.
Vur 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 vur.
Hedef.
Vur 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 vur. Evet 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 evet, hepsini öldürmemiz lazım yoksa bizi zombiye çevirecekler. Vur. Bitmedi mi daha? Bitmedi mi daha? Daha bitmemiş olamaz. Yes! Yine kazandık.
Yeah.
Görev tamamlandı. Alkış bize. Evet. Evet arkadaşlar.
Bu kaç para verdi?
Evet, 4 tane altın ve bir sürü de yine aynı şekilde para kazanmış.
Kaç tane?
Devam etmek için yine ekrana tıkladık arkadaşlar. Siz de dediğimiz gibi oyun oynamak istiyorsanız bizimle indirip birlikte oynayabiliriz. Çok gerçekten hem korkunç hem aksiyon dolu bir oyun. Evet evet. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim. Videomuzu tamamen izlediyseniz beğenmeyi ve abone tuşuna olmayı unutmayın, değil mi?
Evet, ben bastım bile.
Evet, abone olun lütfen. Çabuk söyle, abone olun de.
Abone oldun, çok beğendik.
Evet, çok beğenin. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Şuna
Elimizden geldiği kadarıyla Hamza Çınar'la video çekmeye çalışıyoruz. Bazı şeyler olursa.
bir tane altın kalamayı altımız gelmişti.
Evet, bunu daha sonra alacağız. Çünkü para istiyor o yüzden. Biz paramız, siz de siz olun çocuklar. Böyle oyunlara para vermeyin.
Şuraya koyacağız. Nereye diyeceğiz?
Evet, tekrardan yeşile bastık ve dövüşe bastık arkadaşlar. Bu kez dörtlü istilamışız.
Tamam.
Her dört bir yandan da savaşçılar gelecekmiş ve bizi yiyeceklermiş. Ama biz onlara kendimizi yedirir miyiz? Yedirmeyiz, değil mi Çınar?
Evet, ben onun evimize gelir bile.
Evet, onları öldüreceğiz. Onları öldüreceğiz. Kafalarına kafalarına. Tak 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 tak. Ama zombi diye bir şey yok. Ancak silah olmayan, gerçek olmayan oyuncak. Bu kez neredeyiz? Bir gemi gibi bir yerdeyiz. Neredeyiz? <gasps> Geliyorlar, geliyorlar. Ateşe bas sen. Bas bas bas. Sen sadece ateşe bas.
La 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 la.
Sen sadece ateşe bas.
Coş dede. Ne yapıyorlar benim ki? Mermimiz bitti.
Evet Hamza, öldüreceğiz, öldüreceğiz. Şimdi öldüreceğiz.
Vurun. Hakkımız yanlış tane. Maner ona.
Hemen öldüreceğiz, hemen öldüreceğiz. Hamza sen sadece şuna bas, şuna bas, şuna, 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 yoksa yiyecekler bizi Hamza. Yiyecekler kardeşim, yiyecekler. Yetişemiyoruz artık, her yerden bir zombi var. Bu kez ölebiliriz. Bu kez yiyebilirler bizi. Hemen vurmamız lazım şu ateşten. Vur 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 vur, ateş et. Ateş et, ateş et, ateş et.
Allah.
Sen sadece ateş et, tamam mı? Ben namlunun ucundayım. Ben siper belirliyorum. Evet. Evet, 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 evet. Vur, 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 vur.
Mermimiz bitti yalnız.
Bir dolu var mermimiz.
Onu da.
Vurmamız lazım arkadaşlar. Vurun, vurun, vurun. Geliyorlar arkadaşlar. Korkuyorum.
Ya.
Korkuyorum arkadaşlar. Hamza Çınar vur.
Aa, yeter artık.
Vur, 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 vur.
Yeter, mermi bitti, mermi.
Vur, vur. Mermi var. Dolduruyoruz mermi bir yandan. Vurmamız lazım. Vur, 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 vur. Yeah.
Yeter.
Vur, vur, vur.
Sizi ben yenilir miyim? Ben sizi yenilir biberlere.
Evet. Asıl istila başlıyor şimdi arkadaşlar. Geliyorlar. Vurma Hamza Çınar, vur, asla bırakma. Vur, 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 vur.
Burada ben silah değiştireyim.
Vur, vur, vur. Silah değiştirme, sakın değiştirme.
Tamam tamam. Lan benim buraya.
Vur, vur, vur.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şu anda öldük. Evet çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik sizinle birlikte. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.